Gündem Trabzonspor'dan Bordo Mavili ekibe gönül veren, kalpleri Bordo Mavi atan taraftarlara kedimiz Müezza ile selamlar gönderiyorum. Çünkü Müezza iyi bir Trabzonsporlu, Bordo Mavili ekibi maçlarını 90 dakika boyunca izleyen fanatik bir kedimiz arkadaşlar. Onunla beraber sizleri selamlamak istiyorum. Ayrıca hayvanseverlere de selamlarımız olsun diyorum. Böyle şirin bir kedimiz var. Sizleri selamladıktan sonra direkt Trabzonspor'un gündemine girelim. Ve gündemimizde Trabzonspor var. Bakalım Bordo Mavili ekibin gündeminde neler var? Transfer var arkadaşlar. Tekrara düşmemek adına bir önceki videomda aktarmış olduğum isimlerden bahsetmeyeceğim. Süper Lig'in en fazla transfer yapacak olan takımı olduğundan bahsetmiştim ama tabii onu takiben diğer büyükler de gelecek. Trabzonspor erken başladı. Erken başlamanın faydalarını yaşamak istiyor. Bu doğrultuda 12 ve üzeri takviye yapacağından her defasında bahsetmişimdir ki haklı çıkmanın da mutluluğunu yaşıyorum. Ama çok transferde hiç transferdir. Demek ki Karadeniz Devi geçen sezon beklentilerin çok ötesinde kötü transferler yapmış ki yeniden transfere soyunmuş ve çok sayıda ismi kadrosuna katmaya başladı. Şuradan başlayalım. Trabzonspor transfere hız verdi dedik ve ligin en hareketli takımı olma hüviyetinde bu şekilde ilerliyor. Dünkü videomdan sonra sorular da gelmeye başladı. Özellikle Oğuz Aydın transferini bitti dediğimde bu soru konuyla ilgili meraklı olan Trabzonsporlu taraftarlar tarafıma sorular iletti. Şimdi bu bilgiyi ben Alanyaspor kanadından edindim. Galatasaray'ın futbolcuyu çok istediğini biliyorum. Fakat rakamsal boyutta Alanyaspor'un isteğini karşılamıyor. Teklifler var. Özellikle takas teklifinde bulunuyor fakat olmuyor arkadaşlar. Şimdi parayı veren düdüğü çalacak olduğu bir transferden bahsediyoruz. Alanya cephesi nakite bakıyor. Takas falan filan bu gibi şeylerle ilgilenmiyor. Ve o tarafta yapmış olduğumuz sohbette en ciddi teklifin Trabzonspor'dan geldiğini ve ödeme planlarını konuştuklarını ifade ettiler. Ben de oradan alıp sizlere aktarıyorum. Ama iyi bir transfer olur mu? Futbolcuya yeşil kart gösteriyorum gelmesi durumunda ama rakama sarı kart gösteriyorum. Niye sarı kart gösteriyorum? Şimdi Trabzonspor'da bu rakamlara transfer etmek istemezdi. 4 milyon avro gibi bir ciddi bir rakam teklif etti. Ama yalnız değildi. Bu transferde tek değildi. İstemeye istemeye bu rakamlara çıkmak zorunda kaldı. Eder mi? İşte bu yüzden sarı kartımı gösterdim. Ve gelelim diğer haberlerimize. Bordo Mavili ekip bir ön libero takviyesi yaptı yerli basında, bir tane daha yapıyor. İşte o konuyla ilgili sizleri aydınlatacağım. Özellikle bazı noktalara kritik hamleler yaparken ayrılıklar da var. Ayrılıklar oldukça can sıkıcı olacak. Çünkü para etmeyen futbolcuların dışında para edenlerle de vedalaşması gerekiyor ama bir tarafında eksik bırakacağını düşünüyorum.
Trabzonspor'un yerli havuzunu genişleteceğinden bahsetmiştim. İki yerli stoper, bir sağ bek, bir ön libero daha ve olursa 8-10 numara arayışında olduğunu biliyorduk. Aslında isimler belli ama zorlanıyor çünkü yalnız değil. Mesela komşudan Emirhan Topçu sol stoperi transfer etmek istiyor. Kasımpaşa'dan Yasin Özcan'ı, ama Emirhan Topçu konusunda Galatasaray'ın da ciddi ilgisi olduğunu belirteyim. Aynı şekilde Beşiktaş da ilgileniyor. Yani komşudan İstanbul'a, İstanbul'dan Trabzon'a da gelen transfer olabilir. Yasin Hocam kısmı oldukça hareketli ama yüksek bir bonservis karşısında var. Bu transferi gerçekleştirebilirse harika bir iş yapmış olur. Ön libero'da Ozan Tufan dışında bir isim daha imzaya yakın. Bu isim de Dan Barcelen. Anne İngiliz, baba Türk, 27 yaşında, Newcastle altyapılı ve kariyeri boyunca çok kiralıklar görmüş. Özellikle bu sezon %57 oranında 11 görmüş. Milli takımlar altyapılarında da oynamış. Daha sonra İngiliz milli takımını tercih etti. Bu benim kafamda soru işareti oluşturunca araştırma ihtiyacı duydum ama şunu da belirteyim. İsim konusunda Trabzonspor hareketli ama Abdullah Hoca'nın en çok istediği diğer ön libero Can Bozdoğan olduğunu bir kez daha belirteyim. Yani birinden biri gelecek ama şu an öne çıkmış olan isim Dan Barlosel ki ismini telaffuz etmekte de zorlanıyorum. Yapmış olduğum araştırmada futbolcunun yerli statüsünde oynayabileceğini öğrendim. Hani mavi kart olayına takılı kalır diye milli takımlar alt kategorilerinde oynadığından ötürü yerli statüsünde oynayabilecek. Trabzonspor 27 yaşındaki futbolcuyu kadrosuna katmak için girişimlerine başladı. Güncel piyasa değeri 2,2 milyon euro ama bu rakamı vermeyecek. Temiz bir ayağı var. Kısa videolarını izleyebildim. Hani büyük takımlarda da oynamış futbolcu değil. Son olarak formasını giydiği takımsa Middlesbrough arkadaşlar. 33 maça çıkmış. Golü yok. 2 asisti var. Arkalara top atmak konusuna marifetli. Yani teknik ve ayağı temiz olan sağ ayaklı bir transferi bitirmek için girişimlerine başladı. Bugün istesin bugün bitirecek oldu bir futbolcu. Yani bu transferi gerçekleştirememesi için önünde bir engel yok. Talipleri de yok. Trabzonspor scoutlarının keşfetmiş olduğu bir futbolcu hocaya, takıma önerdiler. Hoca eğer Can Bozdoğan olmuyorsa, alamıyorsak alabiliriz dediği bir isim. Onuachu'nun paylaşımları çıldırtmaya başladı. Son paylaşımında yine Trabzonspor malzemesi kullandı. Ama Başkan Doğan Onuachu transferi hakkında bir açıklama yaptı. Biz de ona inanmak durumundayız. 15 milyon sterlin istediler dedi. Bakın ne dolar ne de euro. Bu rakamı veremeyiz. Biz de yeniden kiralama teklifinde bulunduk. Hem de oyuncunun bütün maaşını verebiliriz. Artı 2,5 milyon euro da artı 2,5 milyon euro da kiralama bedeli ödeyebiliriz dedi. Tabii ki bunun formülünün içinde başka formüller de olacaktır. Oyuncu kararlı. Beşiktaş ve Fenerbahçe'nin ilgilendiği futbolcu olsa da iki takım da bu rakamlara çıkmaz. Yani bu rakamları vermez. Şu anda abartılı bir rakam var. Taliplerin olmaması durumda Trabzonspor'un işi kolaylaşacak ki ve Bordo Mavili ekip de beklemeye geçti. Oyuncunun isteği yoğun ama diğer taraftan para isteyen Southampton kulübü var.
Onuachu'nun transferi Trabzonspor'a gerçekleşecek arkadaşlar. Buradaki taktik şu. Futbolcuya teklif gelmez. Gelmemesi halinde kadrolarında düşünmediği futbolcuyu istemeye istemeye Trabzonspor'a verecekler. Belki kiralık, belki satın alma, zorunlu satın alma opsiyonuyla beraber olacak ama bir şekilde gerçekleşecek. Şu anda bekleme kararı aldılar. Fenerbahçe ve Beşiktaş da bu rakamlara yanaşmadığını ifade edelim. Ve Trezeguet'den çıkmak istiyorlar, satmak istiyorlar. Bana kalsa yanlış yaparlar. Yani 2.35'lik kanat oyuncusuyla bu iş gitmez. Bir taraflarını doldururken diğer taraflarını açık bırakmak gibi bir durum söz konusu olur ki yanlış yaparlar. İki emektar futbolcuyla sezon bitmez. Orsic ağır sakatlıktan çıkmış, ne kadar forma giyebileceği belirsizken özellikle formunun zirvesinde olan ve Al Ahly'den transfer teklifi bekleyen görüşmeler yapıldı. Sadece resmi teklif beklediği Trezeguet ile ilgili çıkış bekleniyor ve bu transferin gidişine karşı olduğumu belirtmiştim. Her ne kadar para kazanmak istiyor olsanız dahi böyle bir isim formunun zirvesindeyken bırakılmaz. Madem şampiyon kadroyu kuruyorsunuz ki bana kalırsa bu transferleri gerçekleştirmesi halinde şampiyonluğu zorlayacak olan bir Trabzonspor olacaktır ama dediğim gibi bir tarafını da eksik bırakmamalı ve Trezeguet transferinde taraftarlara da büyük bir iş düşüyor. Evet, beklediğiniz Nwakaeme geldi gelmesine ama dediğim gibi arkadaşlar, evet kalite kumaş iyi ama güven olmaz. Niye derseniz size en fazla 20 maç çıkarır ki bu da kafidir. Aynı şekilde Visca da öyle ve sakatlıktan dönmüş olan bir futbolcuya da ne kadar güvenebilirsiniz? Orsic'ten bahsediyorum. Trabzonspor iki yerli kanat futbolcusunu kadrosuna katmış olsa dahi yine de bir Trezeguet'e ihtiyaç duyduğunu söyleyebilirim. Hareketli bir futbolcu, bırakmaması gerekiyor. Fakat edinilen bir başka bilgi, hem Uğurcan Çakır'ı hem de Trezeguet'i aynı takıma gönderecekleri yönünde. Bakın ben Uğurcan'ın gidişine sarı kart ama Trezeguet'in gidişine kesinlikle kırmızı kart gösteriyorum. Trabzonspor hata yapmış olur diyorum. Bu arada Cigot ve diğer transferler. Bakın Cigot transferi bitti. Bunu benden duymuştunuz. Sadece ödeme planları konuşuluyor ki hız kazanmış durumda. Ve Trabzonspor savunmasında sigortası olacak olan bir futbolcu. Ama artı 3 futbolcu daha gelecek. Ndidi ise bakın Ndidi transferi Trabzonspor'un ön liberosunda fark yaratır diyeceğim. Zaten Trabzonspor Başkanı Ertuğrul Doğan bu transferle bizzat ilgileniyor ve bitirmek için de kararlı. Bakalım gelişmeler bizi hangi boyuta taşıyacak ama bitirebildiği takdirde o zaman daha farklı cümleler kuracağımızı ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.